5 yıllık evliyim hocam. 2 tane çocuğum var benim, küçükler.
Allah bağışlasın.
Ve Allah razı olsun hocam. Hocam, eşim sürekli başka kadınlarla beni kıyaslıyor hocam yani. Sürekli kıyaslama yapıyor yani. Bu da beni çok üzüyor. Bunun için tartışma çıkıyor yani.
Evet.
Ne bileyim, ondan soğukluk hissediyorum.
Çok doğru. Evet.
Falancanın karısı şöyle gibi.
Sürekli beni kıyaslıyor hocam yani.
Evet. Peki, teşekkür ederiz.
Evet.
Ne diyor peki? Nasıl bir kıyaslama yapıyor hanımefendi? Yani kılığınız, kıyafetiniz mi,
Özel olabilir.
Hayır.
davranışınız mı, saçınız, başınız mı, yemek mi, huy mu?
Evet, davranışlarım yani. Çok işte sen yorgun gibisin. Affedersiniz şey diyor. Çok yorgun gibisin. İşte çok bak daha canlılar görmüşsün şu işte milletin karısı nasıl? Ben de yoruluyorum ya, bazen kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Hı hı.
Aileler uzak, tek başımayım burada. Tek oturuyorum yani.
Evet.
Siz eşinizin yanına geldiniz, başka bir yerden, ailenizden de kimse yok.
Evet, ailemiz uzakta ikimizin de, evet.
Çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla. İşten de yorgun geliyorsunuz ama adam sizi böyle tringa istiyor, hazır istiyor.
Evet, dolayısıyla tek. Evet yani evet, bana bu şekilde söylüyor yani. Komşular da burada beni kıyaslıyor yani, öyle söyleyeyim size açıkçası.
Anladım. Yani şöyle diyeyim, davranış olarak değil de fiziki görünüm olarak daha bakımlı olmanızı falan mı istiyor?
Hayır. Hayır, hayır, davranış olarak. Çok yorgunsun, işte şey duruyorsun, ya yorgun duruyorsun.
Halsizsin.
Böyle söylüyor bana yani.
Hı. Hı.
Evet.
Peki. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz aradığınız için.
Hayır değil.
Buyurun Saniye ablacığım.
Estağfurullah. Şimdi beyefendinin bir an haklı olduğunu düşünelim. Kıyaslamada değil de hanımefendi de tespit ettiği şeyde. Ben hanımefendilere diyorum ki sabah bütün gücünüzü tüketecek ağır işleri yapın. Akşama eşinizi canlı karşılayın. Böyle ev yağ dök yala, her taraf pırıl pırıl ama iki kelam edemeyecek kadar bitkin bir pozisyonda olmayın.
Ya da dışarıda çalışanlar.
Evet. Şimdi bir, buna dikkat edilmesi lazım. İki, bir cümlenin maksadına ulaşabilmesi için düşündürecek şekilde kullanılması gerekir. O cümlenin öyle kurulması gerekir.
Örnek verelim.
Eşinize şöyle söylemenizi tavsiye ediyorum. Hayatım, bugün şunu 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 yaptım ve bu da son ana denk geldi. Beni yorgun argın gördüğün zaman rahatsız olmanı anlıyorum. Haklısın. Kusura bakma. İnşallah bundan sonra daha erken işlerimi bitirmeye ve seni daha canlı karşılamaya gayret edeceğim deyin. Bunu böyle deyip bitirin. Daha sonra tekrar siz dikkat ettiğiniz halde kıyaslamalara devam ederse deyin ki, sen beni başka kadınlarla kıyasladığında aklıma şu geliyor. Eşim beni beğenmiyor. Başka kadınlara da bakıyor, başka kadınlarda gördüklerini de benden istiyor diye kendimi kötü hissediyorum. Ve sen bir eksik olduğu zaman acaba beni gene kıyaslayacak mı diye aklıma geliyor. Senden rica ediyorum.
Beni başkalarıyla kıyaslama. Bana sadece benim durumumla ilgili söyle. Şundan pay biçebilirsin. Mesela senin yapmadığın ya da senin işte eksik olduğun, çok canlı, heyecanlı olmadığın bir zamanda ben de seni başka erkeklerle kıyaslasam bu hiç hoş bir şey olmaz. Ben de bunu sana yapmak istemem. O yüzden de sen bunu bana yaptığın zaman ben kendimi kötü hissediyorum. Bunu böyle demek yerine şöyle desen memnun olurum hayatım diyebilirsiniz. Onu düşündürecek cümleler kullandığınızda umarım beyefendi anlar ve umarım bir daha size böyle davranmaz ama insan kendisini kötü hisseder, haklısınız. Fakat beyefendinin haklı olma gerekçelerini de ortadan kaldırmanızı tavsiye ederim.
Evet efendim.
Akşama onu daha canlı, daha mutlu, daha kıpır kıpır karşılayacak bir planlama yapabilirsiniz. Bazen bazı erkeklerin dikkatini çekebiliyor ya da böyle talepleri olabiliyor. O yüzden ona uygun hareket ederseniz güzel olabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.